Yunus Emre, bulgurumuz kurudu mu biraz?
Suyu biraz var işte.
Daha biraz var mı? Bakalım hele. Evet, bulgurumuz kurumuş. Şu anda içine ne katıyoruz?
Hmm.
Evet oğlum, şimdi ne katıyoruz içine?
Hmm. Salçayla bayrağı.
He. Onu katınca herhalde şey olur değil mi? Biraz ıslanır. Tamam. Şimdi salça ve baharatımızı biraz koyalım. Ha, koy oğlum biraz kaşıkla. Biraz daha koy oğlum istersen. Hı. Etrafını hep dağıt. Tamam, biraz daha koy. Koy oğlum. Devam et. Hadi biraz daha koy istersen. Tamam, şimdi yoğuralım. Kaşığımızı içine bırakalım buranın. Tamam, şimdi yoğurmaya devam edelim. Yunus Emre, yoğurmaya devam ediyoruz.
Başka içine başka bir şey katmıyor.
Katalım mı? Sanki biraz daha salça falan biraz daha katalım. Sanki biraz kurumuş o. Değil mi?
Hı?
Kurudu mu?
Bu birazdan kuruyacak.
Kuruyacak mı? Evet. Salçanın içinde neler olduğunu da yorumlara bırakalım değil mi oğlum? Yorumlarda artık soru soran olursa onlara cevap veririz.
Baba sertlendi.
Sertlendi mi? Tamam, biraz daha e, salçamızdan koyalım. Salça ve baharatlarımızdan. İçine ne kadar kattığımızı söylemiyoruz. Nerede söylüyorduk? Yorumlarda. Sanki biraz daha şey katsan daha güzel olacak.
Dur şimdi. Hmm.
Tamam, şimdi yoğuralım.
Biraz daha şurasında da.
Tamam.
Oh. Beyza.
Tamam, kaşığı içine bırakalım oğlum.
Anam.